Selamünaleyküm.
Yaramaz o yara.
Yara bandı mı? Kaç para amcacığım?
Ne verirsen ya? yirmi bir liraya satsak ne alayım bak.
yirmi bir liraya mı alıyorsun?
He vallahi yirmi bir liraya.
Şöyle vereyim abi.
Allah razı olsun.
İstersen birkaç tane daha ver abi. Al abi buna da.
Sağ ol yavrum. Allah bir kere razı olsun.
Bu, bunun bir tanesine daha vereyim o zaman.
Ay sağ ol. Allah sağ ol. Allah razı olsun yavrum. Daha vereyim mi sana?
Var mı baş? Ha?
Açayım mı sesi?
Tutayım mı?
Dur açayım mı sesi?
Kutusu böyle kaç para abi? Kutu komp.
Kutusu mu?
Ha. Kaç para kutu?
Ne verirsen ver. Bir şey diyemem daha sana.
altı yüz vereyim mi kutuya da?
Ha.
altı yüz vereyim mi?
Ha tamam. Sağ ol yavrum.
dört yüz.
Allah razı olsun.
altı yüz vereyim amca.
Ha sağ ol. Allah bir kere razı olsun.
Allah razı olsun.
Hadi.
Dua et amca.
Sağ ol. Etmez olmuyorum ya. Allah bir kere razı olsun senden.
Sağ ol abi.
Sağ ol.
Al, almasınlar, güzel bir yere koy.
Sağ ol ya. Kimse alamaz.
Bugün erken git abi eve sen de.
Eve gideyim. Zaten buradasın ben.
Burada mı oturuyorsun ha?
<laughs> Ha bu.
Tamam. Ben hep gelirim senin yanına amca.
He?
Senin yanına hep gelirim ben.
Evet.
Çorum benim. Evet.
Ben de su şey.
Sivas, Asu şehri. Ben Sivasları çok severim.
Hangisi?
Güdeli köyüne geldim ben.
Ha, ne?
Güdeli köyü.
Güzellik, güzellere.
Evet.
O şişene.
Güzeller. Güdelli, Güdeli.
Güzel bileyim, oralar her tarafı bileyim.
Evet.
Hadi.
Sağ ol amcacığım.
Allah bir kere razı olsun senden.
Sağ ol.
Yo sağ ol dayım.
Sağ ol.
Öpme. Hadi.
Sağ ol.
Allah bir kere razı olsun.
Sağ ol amca. Sağ ol.